Have you ever played with a queen?
Shaco buraya gelip smite atabilir arkadaşlar. O yüzden bunu direkt smite'ladık.
Not till you met me.
Resist atucum. Kesene bereket canım. Kaç abone attı biz de atalım. Vallahi bir kardeşim 8 tane attı. Diğeri 12 tane attı. 2 kişi doldurdu yani barı. Biri 8 attı. Biri 12 attı sağ olsunlar. Ceku Balım attı. Bir de şu an chat'teki diğer kardeşim attı. Şimdi Shaco'yu kışkırtmak istiyorum. Scuttle'da kesmemiz lazım. Aylık gift'te Mehmet abiyi geçmişim, bu bir on... <laughs> Ya Mehmet abi zaten hep birinci. Mehmet abiyle yarışabilecek bir iki kişi vardı. O abilerimden birisinin de ailevi çok fena sorunları oldu. Oğlum stuck kaldım. Laglı ajan. İkinci ay olmuş. Çok teşekkür ederim. İkinci ay kutlu olsun. İkinci ayımız kutlu olsun kardeşim. Kesene bereket. Ya Mehmet abi biri geçse Mehmet abi gelir direkt geçer de. Mehmet abi adam artık birinci diye şey yapmıyor çok. Aleykümselam Yavuzcuğum, hoş geldin. Nasıl gidiyor hayat? İyi misin? İyiyim kardeşim benim. Sen nasılsın? Shaco ne yapıyor öyle? Aa, Shaco'nun tipe bak. Kanka öldün ki orada. Ya ölmediysen de öldün gibi bir şey oldu bu arada. Ya hayat bitti senin için, o anlamda söylüyorum Shaco'cum. Asla beni yanlış anlamanı istemem. Shaco'yu şimdi keseceğim arkadaşlar geldiği zaman Scuttle'a. Scuttle'a diyorum, anladınız siz işte. Anlamadıysanız da ben anlatacağım birazdan. Şimdi Shaco'cuk buraya gelecek arkadaşlar. Shaco'cuk buraya geldiği zaman Q stacklerimiz elimizde olsun da. Gel bakalım Shaco'cuk. Shaco beni gördün değil mi kanka? Kanka onu almak için <laughs> öldün mü gerçekten? Öldün kanka. Yani 5 level oldum. Oyunu bitti bu arada, geçmiş olsun. Yani bir de alamadı yani. Alamadı da Avel. Harbiden alamadı. Tam Avel çıktı. Tam bir kışkırtma oluyor arkadaşlar. Neşeniz bol olsun şimdiden. Yat Shaco. Sizi mi kıracağım abi? Siz isteyin ben yazayım ya. Sizi mi kıracağım? Şimdi 300 gold. Çizmeyi beklemek worth olur arkadaşlar. Çünkü çizmeyi alınca zaten base'den hızlı çıkacağım ya. Zaman farkını kapatırız yani. Sea Gökay'ım daha yeni takip etmeye başladım. Kanım sana çok ısındı demiş. Tonton sever. Peki harbiden tonton seviyor musun? <laughs> Shaco'yu gördük orada. Evet, Shaco 20 CS. Arkadaşlar mid farmı varken Gromp alınmaz. Peki harbiden, peki harbiden mi? Shaco'cum ne yapıyorsun ya? Görüşemiyoruz bayağıdır. Pembe totem. Ya Shaco.
Yani yat. Tamam, bir daha yazdım. Bu çocuk Shacolambaç izlemiş belli. Fazla hayal hayal dünyasında yaşıyor çocuk ya. Kendi ormanım var da enayi ormanı varken kim kendi ormanını almak ister arkadaşlar? Hala Shaco oynuyorlar ya. Hala Shaco oynuyorlar. Banlanmıyor. Videosunu çekeceğim diyorum. Yine Shaco oynuyorlar ya. Harbiden yoruldum be Erto. Vallahi yoruldum. Oynamayın şu çarı artık. Güçlü değil. Değil artık. Bana 50 kill ne zaman aldırıyorsun? Abi gel aldırayım. Challenge varsa ben varım. <laughs> Oğlum oyunu kaybetmeyek daha. Şakocuk 5 level arkadaşlar. 29 farm. Adam 29 farm almış. Yamadan önce bu kadar alınmıyordu. Alınıyordu, siz görmediniz ya. Shaco hep alınıyordu arkadaşlar. Yamadan sonra daha çok alınıyor gibi. Dostum bota gelmen lazım. Değil. Sen 0-3'sün kanka. Seni yani yanlış anlama da o saatten sonra Allah kurtarsın yani. Ben bot lane'e gelmek zorunda falan değilim arkadaşlar. Kimse bunu ofansif algılamasın bu arada. Ama şu an o bot lane'e gitsem beni tek Q ile tuttukları gibi öldürürler. Ben şu an karşımdaki jungle'ı ezeceğim bu saatten sonra. Birazcık kastıktan, farm yaptıktan sonra gelip bot lane'de keseceğiz diyecektim. Bak yine öldü. Bütün koridorlarımız ölüyor. Dert değil. Bekar mısın Gökay'cım? Kankacım ismin Tonton Sever. Beni korkutuyorsun böyle sorularla. Ben Tonton değilim.
Kılıma tutun düş. Gündüz düşleri, gece düşleri, öğlen düşleri, akşam düşleri.
Kanka seni buraya... Heh, git oraya.
Uyku saati.
Abi giremiyorum ki oraya. Niye attım ki R'yi? Wave oradaymış gibi. Öldüm ki. Neyse ya. Çok uğraşmaya gerek yok. Bomboş işler yapıyoruz 2 saattir. Mal mısın? <laughs> Tamam. Kışkırtma geliyor, kışkırtma. Mal mısın yazdı, dur. <laughs> Bu tutuştur ne? Vallahi oyunu dar edeceğim bunları. İnşallah yani. Kanka sen ne yapıyorsun Shaco? Arkadaşlar birazcık tryhard olmam lazım. YouTube'a video lazım. Ama sen o Yasuo onu gördün kanka sen. Sen onu görüp öldün. Onu görüp ölmene üzüldüm kanka. Beni yanlış anlama asla.
Her şeyle yüzleşirim ama göz göze gelmem.
O ne oğlum? O ne lan? <laughs> O ne lan? Neyse. <laughs> Nereden geliyor oğlum? Diye fırladı neyse. Allahu Ekber diye atladı vallahi üstümüze. Neyse ya bir şey olmaz da. Yani bir tek o eşyayla da o kadar vurmaması lazımdı ya. <laughs> Adam üstüne bağcılar kekosu gibi öyle de demiyorsun da. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben bu maçı taşırım arkadaşlar. Beni biliyorsunuz yani. Shaco 43 farm ya. Hangi eşya abi? AD'si yok adamın. Yani eşyadan kastım Ninja tabisiyle bana öyle vurmasını beklemiyordum yani. Halledeceğim.
Canım yanana kadar düşlerdim. Şimdi bir şey
Yani keşke kill alabilseydim. Neyse çocuk da mutlu olsun diyelim. Kardeş de oynasın diyelim. Şu çocuk bize mal mısın diyordu. Mal olduğumuzu bir gösterelim şu çocuğa.
Hiçbir şey yalnızlık kadar ağlamaz. Uyku saati.
Yazamadım. Mal mısın?
İyi düşler.
Burada şaka olabilir. Bir tanesini mi aldı sadece? <laughs> Riley çık yazmış hala. Oğlum Riley güçlü değil. Oğlum slow'u güçlü olabilir. Bak anlamadığın şey. Char zaten koşuyor. Sence bu Lillia'yı Shaco'dan daha iyi oynuyorum ben şu an. Sence denememiş olabilir miyim yani? Bu Char bak bunu aldığın zaman çatışma dışı onu kaldırmadınız değil mi? Heh, %8 hasar artışı veriyor. Bu arada buradan stack alıp gitmem lazım oraya.
Görüyorum. Şılla.
Lan ölmeyeyim lan.
Altında yatanları
Kes onu kes. Kesin onu artık. Oğlum öleceğiz ya. Yok ona gitmek istemiyorum ki.
Saldırmayı da bilirim. Uyku saati.
Öyle artık. Buraya Shaco gelmez değil mi? Tamam gelmiyor. Ya risk. Ama yapacağım. Yorick çok fena üpletecek beni. Bence de üpletecek.
Ya canımın içi. Bak bu çarın Zhonya alması şart. Tamam mı? Liandry alması şart. Vadiyaran alması şart. Vadiyaran almazsan bekleme süren olmuyor. Bak Liandry'li build yapıyorsan Vadiyaran yoksa yeteneklerin gelmiyor. Zhonya'nn yoksa ulti R kombosu yapamıyorsun. Yani anca Zhonya yerine Riley'i tercih edebilirsin. Ama o da onun kadar worth değil yani. Hangisini almayacaksın yani? Geldim ona geldim.
Kaçacağım.
Mece'yi verirsem bir kere. Oğlum orada Blue, bu adamın niye Blue'su yok? Mece'yi bir kere verirsem oyunum gider. Öyle ölmeyi tercih etti. Bunların hepsi tercih tabi. Son menzilde kesmem lazım.
Parmağım yok ki. Nasıl parmak ucunda gideyim?
Ya o adamı oraya kadar kovalamadınız mı peki? Ya atla artık, atla!
Düşler bizi biz bilmeden büyütür. Kusursuz atış. Uyku saati. Uyan. Uyan.
Ah! <laughs> Nice!
Ya.
Yat aşağıya oluşum. Uykudan uyandırdığı zaman arkadaşlar sizin hasarınızı vuruyor ya. Uykudan uyandırırlarsa sizin şeyi, sizin ultinin hasarı o zaman vuruyor. Uykudan uyananlar 300 yiyor ya. Uykudan uyandırma hasarını vurduk adama yani orada.
Tekrar dene. Canım yanana kadar düşler gördüm. Şimdi bir şey yapmanın vakti geldi.
Yok ya, buradan bir şey çıkmaz.
İnsanlar peşlerinden koşabilmek için geriye kalıyorum.
Ölmeyeceğim. Mal mısın? Vadiyaran olmasa ölmüştük mesela. Mesela yani. Oğlum adam bana mal mısın yazmıştı. Ben ne yapayım? Adam aynısını yazıyorum işte. Oğlum oyunu kaybediyormuşuz bu arada. Ay.
Uyku saati. Fazla yaklaştın.
Onları yüzüstü bırakamam. Canın yanana kadar düşler gördüm.
Öldü ya.
Şimdi bir şey yapmanın vakti geldi.
1v9 atıyor adam. VP lillia. Teşekkür ederim canlarım. Çok sağ olun. En azından karşı takım farkında.
Uyku öncesi pırıltılıdır.
Klasik Shaco. Bütün takımı taşıması gerektiğinde jungle'lar. Harbiden öyle bu arada. Bu arada şu an Zhonya bitene kadar Zhonya demişim. Rabadon bitene kadar base atmayabilirim. Top'ı full farmlasam. Challenge var mı bugün? Bugün challenge'ımız yok ya. Ya Yorick git işte kanka ya. Beni mi keseceksin anlamadım ki.
Senin uyku saati.
Beni mi keseceksin kanka?
Çiçeği görmeden toprağı sulamaz.
Görüşürüz. Beni random sandı herhalde ya. Mana mı bitti? O zaman enayi mavisi al. Bu doğru. Oyun bitti bu arada arkadaşlar.
O ben miydim?
Yani neyse pot almayacağım bile ya. Hani bir tane pot alsak mı diyecektim de. Belki çizmeyi falan satarız. O yüzden almayacağım. Rabadon geliyor. Daha Rabadon geldi bu arada. Bak 22 dakikada 250 farm. 250 farmın yanındakiler de önemli.
Büyüyene kadar ormanda kalacağım.
Kill, cart, curt. Dakika farmı geçip üstüne yaptığımız şeylere bak. Bir tane uzaktan şurada Q çevireceğiz. Şimdi koşacağız arkadaşlar.
Uyku saati.
Q'yu atamadık mı ya? 5 kişi oldular da bizimkiler kesti bence. Nice. Şımarmadık ya. Denememiz gerekiyordu normaldi ya. Shaco'nun box'ları olmasaydı keserdik. Ya bu arada arkadaşlar 660 AP çok az ya. 660 AP ne abi? 660 AP çok az da şu adamın oynadığı bak benim build'i yapıyor. İzleyicim ha yani. İzleyicim yani. Oğlum Yasuo varmış bizim takımda. Abi bizim takımda Yasuo varmış. Aha 4 kişi kaldık. Ben yeni gördüm. Şu an 800'e yakın olurdu arkadaşlar normalde. Rabadon'da nerf yedi ya.
Dalıma tutundür.
İyi uykular. Daha iyi düşler.
Kanka öldün işte hadi ya. Gerçekten ölmedi mi? İyi bari. Hepsini kestim ya.
Oynamaya mı geldiniz? Nasıl bir gerçek gördüm öyle? Yaşayacak, sevecek çok şey var. Düşler bitmez. Düşü görenler
Nice.
Gündüz düşleri, uyku saati.
<laughs> Hadi bitir de dereceli girek. Gel gel. Gökaycığım oku artık tonton bir yemek kapalı pizza. Ha, tonton bir yemek mi? Onu bilmiyordum abi. Gerçekten bitiremediniz mi bu oyunu? Okey. Bunu da nerflediler. Eşyanın yediği nerf'e bak. Yıldırım asası da nerf yedi. <laughs> Riley yazıyor hala. Koyacağım bir tane şimdi. Masaya vuracağım bir tane. Al. Rahatla. <laughs> Bir tane koyacağım. Klavyeye vuracağım. <laughs> Komşudan uyarı geldi. Kısık konuşuyorum o yüzden. Hala çıldırıyorum diyor. Riley'i alsak birçok yerde az önce öleceğimizin farkında bile değilsin de. Senin canın sağ olsun.
İnsanlar uyanınca çok şeyi unutuyor. Uyku saati.
Tuttu o bu arada. Zed mal mısın? GG. Arkadaşlar YouTube. Biraz kısık konuşuyorum. Saat çok geç oldu çünkü. Seviyorum sizleri. Yeni sezonun ilk lillia videosu muhtemelen bu kanaldaki. Şöyle bir like, hype, yorum bir şeyler bırakırsanız sevinirim. Bu kanal yan kanal. Buraya da bir aboneliği çok görmeyin. Canımsınız. Seviyorum sizleri. Yayınlara da gelin. Gecenin 2.30'unda bile hala yayındayız. Kendinize iyi bakın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır efendim. Bay bay. Yemek yerken izleyenlere de afiyet olsun kardeşim.